Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, e, bugün siparişten, e, e, siparişimden bir yazma var arkadaşlar elimde. E, onun modeline başladım. Başlamışken e, hem de videosunu çekeyim, sizlerle paylaşayım istedim. E, yazmanın e, zemin rengi krem arkadaşlar. Ve üst kısmında da bu içindeki çiçeklerin renklerini kullanacağım. E, evet, numaraları varmış. Onları hemen verelim. Bu rengimiz dört, e, yabalı dört bin iki numara. Bu rengimiz de e, kaplan altı yüz numara. Bu da zaten e, krem arkadaşlar. Şöyle e, yazmamı iki zincirle tığladım arkadaşlar. Bu arada e, yazmanın markasına bakıyorum da. Evet, şöyle arkadaşlar. Huzurlu ipekmiş bu da. Modelimi göstereyim hemen. Bu e, model istendi arkadaşlar. Evet. E, yazmaya da gayet uyduğunu düşünüyorum. Bu model benim bu e, kanalımı açtığım ilk zamanlarda böyle tasarladığım bir modeldi arkadaşlar. E, benim tasarım, yani bana aitti. Şimdi e, tekrar yeniden yapmışım. O zamanlar e, ilk başladığım için tabii tam nasıl anlattım bilmiyorum. Şimdi tekrar yeniden anlatmış olacağız. İlk olarak tabii ki çimen yaparak başlıyoruz arkadaşlar. Evet, hemen başlayalım. Şöyle arkadaşlar, ilk önce başlarken tığımıza bir kez doluyoruz ve herhangi bir tığ battığımıza girip, şimdi ben sıradaki tığ battıma giriyorum.
Hayda, başlayamadık. Çift kat, çift kat çekiyoruz. Sonra üç tane zincir çekip şöyle trabzan önünden girip kapattık. Şöyle ben aralara birer tane zincir çektim arkadaşlar bu e, çimende. Bakın şuradaki biraz böyle büzülme yaptı. Burada çekmemiştim. E, ama sonra çekerek denedim. E, daha düzgün durdu. O yüzden sizde de eğer böyle sorun oluyorsa birer zincir çekin derim. E, arada bir zincir çektim. Tığıma bir kez doladım. Yine sıradaki tığ battıma giriyorum. Çift kat, çift kat çektim. üç zincir aradan girdim, kapattım. Tığıma bir arada bir zincir, tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat. bir, iki, üç zincir aradan girip kapatıyoruz. Araya bir zincir, tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat. üç tane zincir çekiyoruz. Aradan girip kapatıyoruz. Bakalım iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Evet, tam on iki tane yapmışız. on iki tane çimen yaptıktan sonra tığımıza bir kez doluyoruz. Yine arada bir tane zincir çekiyoruz. Ben daha önce hiç çekmediğim için şimdi e, alışmışım çekmeden yapmaya, unutuyorum. Arada bir zincir çekiyoruz. Tığımıza bir kez dolayıp sıradaki tığ battığımıza girdik. Çift kat, çift kat çektik. Boş bir trabzan yaptık on iki tane çimenden sonra. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Oyamın ters tarafını çevirdim. Şu iki çimenimiz arada kalacak. Şu aradan şöyle giriyorum. Buradaki e, zincire battım arkadaşlar. Bu şekilde denedim. Daha e, düzgün duruyor. O yüzden zincire battım buradaki. Şöyle daha düzgün durması için. Çünkü şu e, alttaki, yani modeli kurduğumuz yer yamuk duruyor normalde. O ara zincire battığımızda daha düzgün duruyor. Sonra iki tane zincir çekerek oyamın düz tarafını çevirdim. Tığıma bir kez doladım. Yaptığımız yuvaya giriyoruz. Çift kat, çift kat çektik. Tığıma bir kez doladım. Yine aynı yere giriyorum. Çift kat, çift kat.
Buraya e, yedi tane ikili trabzan yapacağız. beş, altı ve yedi. yedi tane ikili trabzan yaptık. Arada dört tane zincir çekiyorum. Tığıma bir kez doladım. Tekrar yuvaya indim. Çift kat, çift kat çektim. Tığıma bir kez doladım. Aynı yere giriyorum. Çift kat, çift kat. iki, dört, beş, altı, yedinciyi de şöyle bir tane zincir çektim arkadaşlar. Yuvaya inip kapattım. Şöyle. Sonra şurada boş trabzan bırakmıştık. Onun şöyle önünden girdim. Sık iğne ile kapattım. Sonra bir tane zincir çekiyoruz arada. Sıradaki tığ battığımıza girip çift kat, çift kat çektim. üç zincir aradan girdim, kapattım. Tığıma bir kez doladım. Bir zincirden sonra ikişer çekerek yukarı çıktım. üç zincir çekerek kapatıyoruz. Evet, e, alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Çok kolay bir model. E, yapması da zevkli bir model arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ben bu e, aradaki bir zincirleri hep unutuyorum. Nasıl alışacağım bilemedim. Neyse, alışırız herhalde biraz yaptıktan sonra. Evet, alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi üst kısmına geçelim. Mavi ipimizle orta kısmını yapacağız. Diğer ipimizle üst kısmını. İpimi tığıma sabitledim. Şimdi burada ortada yaptığımız dört zincirli yuvaya girdik. Kapattık. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Aynı yuvaya girip kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir. Aynı yere girdik, kapattık. dört zincir. Aynı yere girdik, kapattık. Böyle dört zincirli üç tane kirpik yapıyoruz arkadaşlar buraya. Sonra burada bir zincir çekip ipimizi kopardık.
Şöyle buraya küçük bir e, çiçek yaptık. Şöyle iplerimizi buradan alalım. Evet, şu şekilde. Sonra diğer ipimizle de e, o kalp şeklini vereceğiz. İpimi tığıma sabitledim. Şimdi şöyle arkadaşlar, bu e, en üst kısmı yaparken şöyle oyamızın tersinden yapıyoruz. O kalp şeklini vereceğimiz kısmı ters tarafından başlıyoruz. E, yine ortadaki yuvaya giriyorum. Şöyle e, çiçeğimizin yan tarafından ipimi sabitledim. Şöyle yan tarafından. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincir çektim. Tam ortadaki kirpiğimizin içinden girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir yine. Bunu da çiçeğimizin diğer yan tarafından alt yuvaya girerek şöyle sıkıca kapattık. Sonra iki zincir çekerek şimdi oyamın düz tarafını çevirdim. Bu on zincirin içine girip kapatıyoruz. Tekrar iki zincir, aynı yerden girip kapatıyoruz. iki zincir, aynı yerden girdik, kapattık. dört oldu. Ee, bu on zincirimizin içine on tane böyle iki zincirli sık iğne yapacağız. altı olmuş şu anda. iki tane zincir çekiyorum. Yuvaya girip kapatıyorum. yedi, sekiz, iki zincir, yuvaya girdik, kapattık. dokuz, iki zincir, yuvaya girdik, kapattık. on. on tane iki zincirli sık iğne yaptık. Şimdi diğer on zincirime geçiyorum sık iğne ile. iki zincir, aynı yerden girip kapatıyoruz. iki zincir, aynı yerden girdik, kapattık. iki zincir. Buraya da on tane iki zincirli sık iğne yapacağız. dört oldu şu anda. beş, altı, yedi, sekiz, şu ipimizi şöyle arkaya alalım. dokuz, iki tane zincir çekiyorum. Yuvaya girip kapatıyorum. on tane yaptık. Şimdi bir de şu alttaki yuvaya, yani ilk başladığımız yuvaya girip şöyle sık iğne ile sıkıca kapattım. Bir zincir çekerek ipimi burada kopardım. Bakın bu şekilde kalp şeklini verdik arkadaşlar. Evet, e, modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi çok kolay bir model. Böyle çıtı pıtı modelleri e, seven arkadaşlarımız vardır. Var yani, biliyorum. Şöyle göstereyim. Çok tatlı bir model. Yapması da çok zevkli bence. Ee, yani bana öyle geldi. Şöyle yazmamla da gerçekten çok uyumlu bir model oldu. İçindeki küçük çiçeklere e, uyan bir model bence. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar ve beğenip yaparsınız. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. E, emeklerim için bir beğeni, bir yorum yaparsanız çok çok mutlu olurum arkadaşlar. İlerleyebilmemiz için e, gerekli çünkü. <clears throat> Evet, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Eğer yaparsanız ara çimenini istediğiniz gibi artırabilir veya azaltabilirsiniz arkadaşlar. Ama bence artırmayın derim. Çünkü e, modelimiz küçük olduğu için e, bu ara gayet uygun ama azaltılabilir tabii ki. Orada e, yani sıkıntı olmaz. Evet, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Ee, bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.